Acaba bu haberleri çoğunuz gördünüz mü? Yıllardır Hulk karakterini canlandıran Mark Ruffalo'nun Disney'den ve Marvel'dan kovulabileceği konuşulmakta. TikTok, Twitter bu haberle beraber çalkalanıyor. Haber Türkiye'ye kadar geldi, herkes bunu konuşuyor. Bana Instagram D M'lerinde ve yorumlarda soranlar da oldu. Gelin bakalım şunu detaylıca konuşalım. Mark Ruffalo kovuldu mu, kovulacak mı, kovulabilir mi? Bunun arkasında neler var, ne dönüyor? Hepsini tek tek anlatacağım. Tek isteğim like atıp abone olmanız. Hazırsanız hemen başlayalım.
You're smarter than her. You're Bruce Banner. Right, right, right. Don't mention puny Banner.
Dostlar, öncelikle ben bu haberi Twitter'da gördüğüm zaman inanmamıştım. Hatta böyle bir şey olamaz deyip haberi okumadan geçtim. Ama sonrasında bu haber tekrar önüme düştü ve paylaşılan gönderi toplamda yedi sekiz milyon görüntülenmiş. Daha sonrasında anlattığım şeyler oldu, haber bayağı büyüdü ve yayıldı. Dedim ki tamam, neler dönüyor bir bakayım, bir araştırma yapayım. Baktığımda ise bunun gerçekten de gerçek olma ihtimalinin olabileceğini öğrendim. Ama yine hiçbir şey kesin değil, bu adamın kovulmama ihtimali de yüksek. Şimdi şöyle bir şey olmuş abi. Hulk karakterini canlandıran Mark Ruffalo bir ödül töreninde, hatta direkt Golden Globe yani Altın Küre ödüllerinde bir konuşma yapıyor. Amerika'nın başkanı Donald Trump'ı ve bazı şeyleri eleştiriyor. Kırmızı halıda hükümete, Trump'a ve daha birçok şeye gönderme yapıyor, sitem ediyor. Galiba bir ajan bir kadınla alakalı bir şey mi yaşamış, tam olarak detayları bilmiyorum ama hani Amerika'da bir şeyler yaşanmış ve hükümet bunu örtbas etmiş, öyle bir şey olmadığını söylemiş. Ancak Mark Ruffalo bu örtbasa inanmamış, bunun gerçek olduğunu söylemiş ve sistemi eleştirmiş, Donald Trump'ı eleştirmiş. Dolayısıyla bu olaylardan sonra herkesin Mark Ruffalo'nun Disney tarafından kovulduğunu veya kovulacağını konuşmaya başladı. Çünkü anladığım kadarıyla bayağı sert yorumlar yapmış. Şu anda Disney tarafından veya Marvel tarafından gelen resmi bir açıklama yok. Ama dediğim gibi her yerde bu konuşuluyor, herkes şu anda bunu zikrediyor. Mark Ruffalo kovuldu, kovulacak gözüyle bakılıyor. Ama ben her şeye rağmen, yani her ne kadar bu adam çok sert konuşmuş olsa bile bu haberin gerçeğe dönüşeceğini zannetmiyorum. Mark Ruffalo'nun Marvel'dan kovulma ihtimali bence çok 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 düşük bir ihtimal. Çünkü bugüne kadar Disney'e karşı açıklama yapan birçok Marvel oyuncusu, hatta başka başka oyuncular da olmuştu. Tamam, özellikle bir tanesinin programı dahi bitirilmişti. Talk show yapan bir abi vardı, Trump'a karşı konuştu, direkt onun programı kapatıldı ama insanlar sonrasında Disney'i öyle bir boykot etti ki hemen onu geri almak zorunda kaldılar ve bir milyar dolar zarar ettiler. Şimdi aynısını Mark Ruffalo'ya yaparlar mı sizce? Hayır dostlar, yapamazlar. Disney artık eskisi gibi sert kararlar alabilecek konumda değil. Özellikle geçtiğimiz zamanlarda bu tarz bir şeyden çok büyük bir zarar ve linç yedikleri için Mark Ruffalo'ya aynısını yapacaklarını zannetmiyorum. Çünkü eğer yaparlarsa Mark Ruffalo'nun linci ve de zararı daha büyük olacaktır.
Mark Ruffalo dünya çapında çok popüler bir oyuncu. Özellikle Marvel'daki Hulk karakteriyle beraber herkes tarafından tanınıyor. Bu yüzden bunu herkes ses çıkartır. Bir de bunun proje tarafı var ki Avengers Doomsday ve Avengers Secret Wars'ta Mark Ruffalo'nun rolü çok büyük olacak. Onu kovmak demek, bütün her şeyi çöpe atmak, bazı çekimleri tekrar ve tekrar yapmak demek. Bir de önümüzde Spider-Man Brand New Day var. Mark Ruffalo'yu kovmak demek, Spider-Man Brand New Day'i de değiştirmek demek. Ama burada da devreye Sony giriyor arkadaşlar. Spider-Man Brand New Day'in çoğunluğu Sony'ye emanet edildiği için Marvel kovmak istese bile Sony belki de onları engelleyebilir. Yani anlayacağınız proje bazında Mark Ruffalo'yu kovmak, göndermek o kadar kolay olmaz, olsa bile çok büyük cezalar olacaktır. Yani ben bu adamın kovulacağını zannetmiyorum. Ama hükümet tarafından veya Disney tarafından arka planda büyük bir uyarıya maruz kalabilir. Belki de bu uyarılardan sonra kendisinin canı çok sıkılır, kendisi istifa edebilir, bilemem. Ama Disney'in özellikle kendisinin bilerek kovabileceğini sanmıyorum. Geçtiğimiz zamanlarda She-Hulk'ı canlandıran oyuncumuz da Disney'e karşı farklı farklı şeyler söylemişti. Ancak o da halen daha Marvel'da duruyor. M C U'da iki kuzen olan Mark Ruffalo'nun canlandırdığı Hulk ve Tatiana'nın canlandırmış olduğu She-Hulk gerçek hayatta da bayağı beraber ilerliyor gibiler. İkisi de Disney'e karşı farklı farklı şeyler söylüyorlar ve umarım ikisi de kovulmazlar. Gerçi She-Hulk kovulsa işimize gelebilir ama sanmıyorum çünkü Avengers Doomsday veya Secret Wars'ta onun da rolü beklediğimizden büyük olacak gibi görünüyor. Yani sözün özü şu ki dostlar, her ne kadar her yerde Mark Ruffalo kovuldu tarzında haberler görüyor olsanız bile henüz resmileşmiş bir haber yok. Evet, belki de ilerleyen zamanlarda düşük bir ihtimalde olsa böyle bir haber ortaya çıkabilir, gerçekten de böyle olabilir. Ama ben bunun ihtimalinin çok düşük olduğunu, Marvel'ın Mark Ruffalo'dan vazgeçemeyeceğini düşünüyorum. Gelip de Donald Trump zorla kovdurtmadığı sürece Disney ve Marvel, hatta Sony Mark Ruffalo'dan vazgeçmezler. Evet dostlar, haberin geneli bu şekildeydi. Sizlerin fikirleri neler bu arada? Sizler ne düşünüyorsunuz? Mark Ruffalo kovulur mu, kovulmaz mı? Kovulursa neler olur? Lütfen yorumlarda yazın. Aslında sizlere Marvel'a dair başka kötü haberlerim daha var ama onları da bir sonraki videoya saklamak istiyorum. Bu yüzden kaçırmamak için abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.